Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fakir bir kadının bir günü nasıl geçirdiğini deneyeceğiz. İlk önce evimizi küçülterek başlayacağım.
Ben görünmezim zaten.
Video çekiyorum ya. Şimdi fakir bir kadın yapacağım.
Yani görünmezdim gitti.
Zaten hep ağlamaz kadın. Böyle olmadı. Saçı da şöyle.
Çalmak istiyor.
Hah, bunlar tamamdır.
Sivas Kanyonu.
Tamam. Şimdi eve girip bir tane çocuk yapacağım.
İstemiyorum. İstiyorum ben. Et var mı?
Evde de bir tane tablo. Ya yatak olması.
Bu aralar et yesim geldi. Etçil oldum. Önceden otçuldum. Yarın bayılmak istiyorum.
Dur. Tamam.
İşim bitir ya. Yerim valla.
Oh, pardon, koymadım.
Pişti mi aşkım? Tabağa koymana gerek yok. Ben alıp götüreyim bunu. Evet, ben maymun olayım. Hadi bay bay. Maymun fakirinin bakalım eti elimle yiyeceğime inanmadılar. Sofra başından kamyonuna bineceğim. Şimdi bu eti garaja koyacağım. Biliyorsunuz ki köpeklerin burnu çok kuvvetlidir. Çok uzaktan koku alabilirler. Şimdi eti buradan koklar ve bakalım buraya gelir. Kurtardı beni. Bu geliyor. Ben de hemen kazma çalışmalarına başlayayım. Evladım nereye gidiyorsun?
Aa, dur dur Niye çıkamıyorum? Hemen şöyle.
Eti ne yapacakmış? Bu eti ben geldim. Ne yapacağım ki ben sana pişirdim ya, karnın hala aç mı?
Hemen kız yapalım.
Ya sen de doymaz bir köpekmişsin ya. <laughs> Yedi yedi hala yiyorsun. <laughs> Ay vallahi güleceğim yaptı. Çıkaralım ve patlamıyor. Bu çok iyi. Ben aşağı indim. İşte burası asansör gizli geçit.
Kötü mü yapıyorsun çekimi? Yo. Yapmıyorum ki.
Köpek almamış. Özelleştire işine geldik.
Ama kızı için her şeyi yapmayı deniyorum.
Burayı güçlü olacağım. Burada şifreli bir sandığı var. Ne bunun şifresi? Envai gizli geçidimde. Ne oluyor? Kim var orada? Olamaz, bu şifre. Ne bunun şifresi? Burada 200 100 dediğinde vardı. Aa, tam 1 2 3 4. Çalın elmasları. Çal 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 çal. Bir sürü elmaslarım var. Ve bu kadar yeter. Hemen birkaç tane elmas kılıç alayım ve çıkayım, yoksa Abbas geliyor. Aa, kim var orada dedim. Şöyle kapatalım. Kim var orada dedim. Aç kapıyı. Kıracağım oğlum, şimdi içeri gireceğim.
Sen şu an tamam.
Olamaz. Elmas bloklar nerede? Sandığımın içine boşaltmış.
Hmm.
Bugün de intikam kavgamı. Eti yedi bitirdi. Son anda yakalatıyordu bizi.
Hmm. Kızım uyusu oldu.
Onu kurtardık. Elmas blokları da çaldım. Birazcık çaldım ama olsun. Şimdi sunucuya geldim. Bu elmas blokları ve elmasları paraya çevirmem gerekiyor arkadaşlar.
Allah. Şuradan üstümü değiştireyim. Heh.
Parlak doldurayım olsun.
Tamam, üstüme giydim. Şimdi
5 milyon mu?
şimdi ama işe gitmek zorundayım hala.
Oha! Bunu satın alırım abi.
Bugün günlerden cumartesi.
Abi ne kadar sert adamsın ya.
Hemen
Ya kötü muhabbet. Kuyumcusu. Demek ki Minecraft'ta
maden işine gitmeliyim.
size şimdilik 5 milyon dolara
Böyle çok zor oluyor.
Kutu mu alsam yoksa biraz daha para biriktirip tam 1 milyon dolar biriktirdikten sonra o seçebilirim.
Ay, şimdi yaptıklarım ya. Asansörüm. Allah. Merhabalar, ben şöyle çalayım. İşime başlayalım.
Yapacağım. Tüm elektrik
Aa, Bana 3 TL verin.
Lütfen bana bu yapma. Ben o kadar zenginim. Kaç milyon dolarım var. Ama ben nasıl sevmezsin sen? Ben seni sana göstereceğim. Oo, buraya bakın. Baba, baba. Baba, bu bana izin vermiyor. Ulan geri versene. Burada oturuyor baba. Burada geride oturuyor. Bana izin vermiyor. Param var bir de. Çalışıyor mu arkadaşlar? Ya paramı? Şimdi bu paramı. Ayşe'yi tutmam lazım arkadaşlar. Şimdi seni kaçıracağım. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hey, buraya bakın.
Cennet bitti bitti Cennet. Cennet. Hepsinin bitti yere montu kaldı.
Aa.
Haydi.
Ne? Ah. Şurada da hemen temizleyeyim.
Gelsene haydi haydi.
Oh. Ay çok yoruluyorum. Ay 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 ay.
Şuraya kalksana.
Hı.
Evet.
Aa, madene gideyim ama nasıl sonra? Allah. Ay tövbe tövbe, ne yapmışlar çocuklar madene ya. Çocukların madene koymadık kalmamış. Önce gidip önce konuşalım. Şuradaki altınları da alalım. Oo, 143 mü? Allah.
Sen de. Git sen.
Şuradakileri de kıralım. Allah. Neyse düştüm ya. İşim.
Kaçırma.
Hemen yukarıdan da Eylül 145 tane var bende. Hem de neyden söyleyeyim mi? Maden taşlarından. Bak. Bir sürü alacağım şimdi. Ama neyse almayacağım. Az sorular var. Babayla zor yarışılır. Babayla zor yarışılır. Hemen taksiyle gideceğim. Geldim işime. Ay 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 ay. Çok yaşlıyım. Nasıl koş. Hanımefendi geldim. Ay tabii üstünde kadın yalnız alacağım. Ay ay ay, bu tepe çok yoruyor beni gerçekten. Şuradan çıkayım. Merhaba, hadi. Merhaba. Alelele alelas. Alelele alelas. Alelele alelas. Alelele alelas. Ah. Daha öğretmenlik var. Okula gitmek çok zor. Ama şarkıcı. Merhabalar. Bugün dans göstermek arkadaşlar. Yeni modamız geldi.
Bugünkü gösterimiz bu kadardı. Hoşça kalın. Bir dahakine yeni gelin. Yarın tekrar gösterimiz var. Hemen okula gireyim. Heh, okula geldim sonunda. Merhaba çocuklar. Başka bir gün. Yeni gelen bir çocuk var. Hoş geldin yeni gelen. Hoş geldin. Gel. Sorusu olan var mı derse başlamadan? Bir saat sonra. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bitti. Yarın okullar yok. Hoşça kalın. Kızım ben okula göndermedim. Aa doğru, kızım kendi gitmiştir. Ayrılın, ayrılın. Ayrılın dedim sana, dur kızım. Ayrılın kızım. Neyse, futbol sahasına Var. Ay çocuklar dikkatli olun. Ay. Gol yaşasın. Oley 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 oley. Alkış alkış. Çok güçlü takımım. La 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 la. Neyse gidelim artık. Aa. Ah. Hepsi dikkatsizliğim yüzünden. Birazcık dikkatli olsam bunların hiçbiri başıma gelmezdi. İnternet Allah. İnternete bakayım birazcık. Kıyafetler gelmiş internette. Çok iyi oldu bana. Oo, ay çok güzel. Şuna bak, bu da çok havalı. Oo, çok havalı. Ayakkabılar oldu. Bak bu, bu, bu. Bir de saç. Öf, benim bal kabağıma ihtiyacım var. Acaba onu nasıl oluyorlar? Okulda işim bitti. Birazcık bal kabak kasmak istiyorum. Ay sonunda geldim. Koş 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 koş. Her sefer yeni evler çıkıyor buraya. Ay tabii tabii bana bakıyor bu. Ay. Ay korka diyorsan Devam yakında.
Bok bo bal bal. Saklanan kitapları bulmamız lazım. Kitap bulmak ne kadar zor olur ki? Hem hiç ölmeyeceğiz ki. Yani Allah ne zaman izin verirse o zaman öleceğiz. Ay burası ne olmuş ya? Yer yıkılmış. Ah. Nasıl yapıyorlar bunları? Her yeri yıkıyorlar kötülükten. Püh, her yeri yıkıyorlar. Püh. Yazıklar olsun. Her yeri yıkıyorlar. Ben olsam onları hapse atardım. Hayır. Aa. Aa, çok sağ olun. Para veriyorlarmış. Of canım çok yandı ama. Bir şey yapacak kendimi çalarım. Çok fazla kişi girdik. Oo. Herkes gelecek acaba? Herkes gelmedi. Çok güzel buralar. Başladı. Hemen gitmem lazım. Hep kız var. Neden hep kızların başına geliyor ki bunlar? Koşmak çok zor. Ben nasıl kaçacağım peşimden gelirseler? O iş bende. Bana başkaları yardım eder. Ya da ben kendim kaçarım. <laughs> Kızımı havalı yapacağım ben. Kızım zaten havalı olmak istiyor ki. Normal zeki birisi de olmak istiyor ama havalı ve zeki olmak istiyor. Öyle birisine çevireceğim. Hı. Evet. Çok havalı birisi. Ay eve bak. Suyun içine girmiş. Ne duygulardır. İnşallah bir gün başımıza gelmez. Ay duygulandım gerçek. Aa. Ay gene verdiler parayı ya. Hem bakıba kazanıyorum. Hem de aa, gizemli sandık verdiler. Oha. Oo, onda da para verdi. Ne elma.
Yuh. Ay. Yuh. Nasıl? Nasıl elmas çıkabiliyor? Nasıl? Bunu hep oynayacağım. Erik dalı gevrektir. Erik dalı. Tekrar gireceğim. Çok iyi mini game. Hep artık mini game oynayacağım. Gene hep kız. Kızcağız ağlıyor. Kıyamam canım için. Ay para geliyor kız, abone olamam. Git para yatıranlara abone oldu. Tabii oyuna gerçek hayat. Burada kimse oyuna para yatırmıyor ki. Fakirler Caddesi burası. Ay imdat, kovalıyor beni, imdat. Aa, cadılar peşimde. Yardım edin. O kimdi ya? Çok korkuyorum. Benim peşimdeler. Sesler duydum, birisini mahvettiler. Kaç. Kaç, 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 kaç. Ah. Aa, burası onların mekanı. Herhalde. O beni fark etmediler, çok iyi. Çok çok iyi, çok iyi. Ah. Ah.
Ben nerede ya bu? Bulamazsam beni öldürecekler. Ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Ya da merak etmiyorum inşallah başım. Aa, aa, ah, ah, hayır çarpıldım artık ya. Sakin, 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 sakin. Sakin ol ya. Aski. Ah, ah, karnım ağrıyor. Ah, kaç. Ayşe, kaç Ayşe, kaç. Kaç Ayşe, kaç, kaç, kaç. Aa, üç tane canavar peşimde. Aa, hayır. Ay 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 ay. Gene para verdiler. Bana oynama diyorlar ama ben oynayacağım. Bu oyun çok iyiymiş. Pardon. Pardon. Burayı temizliyordum ben ya. Burayı da temizleyince işim bitiyor. Ah. Ah, ah. Hayır. Teşekkürler kızım. Ay ay minik köyümüze mi geldim ben? Acaba kızım ne? Ay annesinin kuzusu. Annesini mi bekliyormuş? Gıcık babacık. Hanimiş annesinin kızı? Hanimiş? Bak sana ne aldım. Dondurma mı almış annesinin kuzusu? Anne sana dondurma mı almış? Hadi ye bakalım. Tamam onu yiyeceğim de ödevim var, yardım eder misin? Tabii ki de kızım, yardım ederim, gel. Neredeymiş ödev bakayım? Kızım dur dur. Yatakta yapalım.
Ay kız, tuvaletini mi yapıyorsun? Ay bakma bakmayacağım. Bakamayacağım. Kızım yaptı mı tuvaletini? Allah kızım ya, çok utanç vericisin. Kızım dans edelim mi? Anne ödevimi yaptım ben aslında ama. Evet, birlikte dans edelim. Kızım. Yarın doğum günün. Sana pasta alacağım. Hem de kocaman. Bütün para birikimimle alacağım sana kocaman pasta kızım. Çok mutlu olacaksın. Anne ben açım da yemek yapar mısın bana? Tabii kızım, yemek yaparım. Neden olmasın? Gel bakalım kızım. Şöyle sonra da sana güzel bir şey vereceğim. Hamburger ye bugün he ne dersin kızım? Afiyet olsun kızım. Hadi gel yatalım artık. Ah. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bu gibi içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu likelamayı unutmayın. Öptüm. Bye bye.